Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. <clears throat> Hep beraber şimdi oynayalım. Ömer çekmiş. Ben neden çekmeyeyim ki? O zaman hemen oyunumuza başlayalım. Elmas kapmaca. Bunu herkes bilir. En sevdiğim oyunu da bu. Elmasları almamız lazım. Hemen güç toplamam lazım. Ölürsem bir elmasım gider arkadaşlar. Yedi olduk. <clears throat> Ölmememiz lazım arkadaşlar. Yay! Biz kazandık. <clears throat> Tamam. Bir, iki, üç. Savaşçılarım tam beş tane bunu açacağım. Sizin en sevdiğiniz karakter ne? Yoruma hemen atlayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bunlar falan yeni geldi diye biliyorum. Ben daha yeni oyuna başladım. Ben bunu çok istiyorum. Bu çok tatlı bir karakter. Veya kaktüs. Mesela bunu da çok istemişimdir. Yani vampir de güzel aslında. Bu da güzel. Le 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 böyleymiş. Leon da olabilir. Bu da çok güzel. Yani bu daha da güzel. Ben bunu bayılıyorum. Uykucu bir karakter. Neyse turnuvamıza geçelim.
İnşallah bize güçlü bir karakterler gelir. Ben çok istiyorum. Evet, güçlü karakterler. Ben oynamak isteyen varsa ismimi görmüşsünüzdür zaten. Hemen kapın kapın kapın. Öleceğim galiba. Olmaz. Öldüm arkadaşlar. Elmaslarımız çabuk bittiği için. Onların sadece bir tane var. Bizim iki tane var. Allah. Sen. Şimdi iki iki olduk ya. Ay özür dilerim. Arkadaşlar sizce iyi oynuyor muyum? İyi oynuyorsam yorumlara e, nasıl yani oynuyorumsa oynuyorumdur. Bayağıdır videoyu atmıyorum. Çok pardon ama. Allah bana saldırmasınlar, benim taşlarım var. Allah bismillahirrahmanirrahim. Onların beş tane, bizim sekiz tane, gördüğünüz gibi dokuz. Oha. Yay! Yine biz kazandık. Böyle kazandık. Görelim. Kazandığımız için çok şanslıyız. Tekrardan oyuna girelim. Ama karakterimiz böyle kalsın. Sizinle yeni karakter açacağım. İnşallah da açabilirim. Maçımız başlıyor. Hemen koltuklara oturun. Yemek yiyorsunuz. Görebiliyorum. Yemek yemeyenler de olabilir yani. Şakasına diyorum, anlayın. Şunları al hemen. Nita. Ben Nita. <laughs> Ya da çok güzel ya. Ben çok bayılıyorum. Bir tane taşım var. Ölmemem lazım. İnşallah benim de gücüm bir şey olur. Benim vuruş mermilerimi toplamam lazım. Boşuna harcamayın. Biraz güç toplamam lazım. <coughs> Geri sayım. Şuraya yeni bir şey. Sakın ölmeyin. Ölmeyin. Ve kazandık tekrardan. Maçtan öncesine bakalım. Böyle şeyler olmuş. Superman. Allah'ım inşallah. Çok az gıdımcık kaldı. Şunu açmam için. Ve on tane şey, yirmi dört tane etmem lazım. Bunu almaya çalışıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen oynamamız lazım. Elmas kapmaca başladı. Ya bize hiç bunlar, bunlardan gelmiyor. Let's go. Biz o kadar da minyak değiliz minyak. Biz ikiyiz en azından da. Ya öldüm. Yeah. Benimkisi çok güzel ses çıkar. Çekil. Korktu galiba. Oh no. Ben olmasam da onlar iyi oynuyorsa sıkıntı yok. El Primo'yu hiç sevmiyorum.
Yedekten alalım. Hadi beni öldürmeyin. Benim gücüm var. Ve boom! Maçtan önce olanlar neyse. Bir adım daha yaklaştım.
You can't resist my charm.
Şurayı açmak istiyorum ama açamıyorum. Bir dakika. Bir daha oynayalım ve elimizi bitirelim artık. Bak onlara çok güçlü bir şey hiç güçlü değil. Mesela El Primo'yu biz ne yapabiliriz ki? Çabuk alın şunları. Oh no, ben öldüm. Biz sıfır yazalım şu şeylerimize. Yeah. Saat böyle ağlayın ağlayın. Şu ayıdan nefret ediyorum ya gerçekten. Kırmızı takım mı? Şunları öldürün. Hayır. Olamaz. Kaybet Kaybettik ya. Arkadaşlar bir el daha oynayacağım sizin için. Yay! Yes! Şimdi biz kaybedersek bir el daha oynayacağım. Ama kaybetmezsek öbür part ikiye geçeceğiz. on yedi.
Olamaz. İnşallah, inşallah. Mücevherlerimiz. Olamaz. Kaybettim arkadaşlar. Kaybettim. Bu, bugünlük bu kadar değil. Hemen devam. Hemen pes etmek no. Hayır, olamaz. Pes etmek yok. Yok, yok, yok. Bu kadar. Pes etmek sadece yok. Bizde de var. O çok iyi, aşırı iyi. Ama biz de pes etmeden devam edeceğiz. Hiçbir zaman pes etmeyeceğiz. Biz şu an ikiyiz. O kadar. Bir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Pes etmeyelim yeter ki. Oradan onları at ya sen de. Nita mı? Birazcık şeyim de olması lazım, gücüm. Yeah, bakın nasıl hemen olduk. Bende iki var. Onda sakın yok ben ölürsem. Git git. Allah kahretsin, ben öldüm. Ama pes etmek no. Bu da atmıyor ki. Benim zaten şeyim yoktu, elmasım yoktu. Ve biz kazandık. İşte bu kadar gururlu olmamız lazım. Arkadaşlar elimiz bitti. Sadece şunu açalım bir. Sizinle iki dakika. Aa! Sadece bir elcik daha oynayalım arkadaşlar. Çünkü yeni karakter çıktı. Poco. İki tane karakter açtım gerçekten. Poco açtım. Bunu deneyeyim. İki tane el oynayayım. Bir elinde bunu oynayayım. İki, öbür elinde de yeni çıkanı oynayayım. Sonrasında iki dakika size bir şey konuşmam lazım arkadaşlar.
Bam bam bam. Bam bam bam. Aa, çok güzel. Hemen hemen hemen. Ben öleceğim gibi. Bunun özel gücü ne olduğunu bilmiyorum. Savaşçılarda deneyeceğim. Poco'yu çok sevmiyorum ama yine de iyi bir karakter. İyi desenlenmiş bir karakter. Siz hangi karakteri daha çok seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Bizim şu hayır ikisi birden savaşırsa yapamam arkadaşlar, biliyorsunuz ki on, evet biz de ben ölürsem ama dokuz kalır. Ve kazandık gördüğünüz gibi Poco'yla da kazanılıyor. Bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar Poco'yla. Jessia, bu adlarını söylemiyorsam çok pardon gerçekten. Bilmiyorum ben yani yeni başladığım için profil resmimi değiştirmem lazım ya. Bunu yapalım. Hemen bununla da oynayalım. iki dakika bir şey konuşacağım dediğim gibi. Habire her şeyi tekrar ediyorsun kankacığım falan demeyin. Kankanız değilim sadece. Öküyen, siz benim öküyen... Ki... Ay unuttum. Oha! Jessia'lar biz yaparız. Ama bizde hep aynı olduğu için biz daha çokuz en azından. Benim şeylerimi alın çabuk. dört yüz. Bakalım Jessia mı neydi? Unutuyorum, çok pardon. Bakalım bununla da olacak mıymış? Özel gücümde olmasını bekliyorum. Şu benimkisi galiba yeni olan.
Daha bir tane toplamışım ya. Allah kahretsin. Beni öldürürsen bir şey değişmez tatlım. Değişirmiş. Bak değişmedi. Arkadaşlar bu da güçlü bir karakter söyleyeyim. Benim zaten elmasım yoktu. Ve maç bitti. Ve biz hepimiz kazandık. Hepimiz kazandık. Ve bu kadardı videomuz. Hoşça kalın. Öbür videoda iki dakikalık şeyi konuşacağım. Yani sadece bu kadar. Abone ol, like ol. Çok aktif olamıyorum. Okullar falan var. Hadi bay bay.